Neden bana bunlardan bahsetmedin?
Bilmiyorum. Ne kadar az insan bilirse o kadar iyi olur diye düşündüm. Tek derdim Nefise'yi kurtarmaktı. Kız kendini korudu diye hapse girsin istemedim. Canını, namusunu korumaya çalışırken katil damgası yeseydi çok ağrıma giderdi. Savcıya nasıl konuşacağını anlattım. Biraz akıl verdim, hepsi bu.
Kaç gündür bu yüzden gerginsin demek. Keşke bana da anlatsaydın. Ben sana engel olmazdım ki. Üstelik destek olurdum.
Olmaz öyle şey. Ben bu riski tek başıma aldım. Seni de ortak edemem. Zaten Hilal komiser şüpheleniyor. Şu an mesleğim bile tehlikede olabilir.
Saçmalama. O kadar da uzun boylu değil.
Anladın işte. Ben bu riski kendi başıma aldım ve senin zarar görmeni istemiyorum.
Şimdi ne yapacaksın peki?
Nefise'yle konuşmam lazım. Aramızda geçenleri Hilal'e anlattım, öğrenmeliyim.
Bence boş ver. Kızın daha fazla üstüne gitme. Korkutursan hepten kaçar elinden.
Olsun, yine de konuşmam lazım. Bu arada sakın kimseye bahsetme bunlardan, tamam?
Tamam, merak etme.